Tek kişilik nevresim takımı, 160 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Dörtlü çerezlik kase takımı, toplam 120 lira. Yedili porselen baharatlık, 240 lira fiyatı. Altılı cam ayaklı kahve yanı bardak seti, toplam 60 lira fiyatı. 20 parça kutulu çeyizlik bornoz seti, 399 lira. Arzum midi fırın, 35 litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak emaye tepsi ve ızgara teli ile birlikte geliyor, 1799 lira. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, 120 lira. Nako ebruli el örgü iplikleri, 22 lira fiyatı. Farklı renklerde polosu örgü ipi, tanesi 35 lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi 10 lira. Dekoratif leke tutmaz masa örtüsü, 140'a 180 santim ölçülerinde, 95 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak, 6 adet pasta tabağı ve 6 adet kase bulunmakta, toplam 800 lira. 2 katlı banyo düzenleyici organizer, 86 lira fiyatı. Cam kapaklı çelik demlik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı. Çift taraflı ve soft yorgan, 450 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Fırın seti, içerisinde 2 adet büyük tencere tutacağı ve çift fırın eldiveni bulunmakta, toplam 80 lira. 4 adet el ve yüz havlu seti, toplam 175 lira fiyatı. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet yonca, 1 adet baton ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 219 lira. Altılı pamuklu el ve yüz havlu seti, toplam 195 lira. Cam kapaklı çelik demlik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı. Ahşap ve aynalı duvar saati, 40 lira. Altılı servis sunum tabak seti, toplam 250 lira. Paşabahçe 18 parça meşrubat bardağı takımı, toplam 320 lira fiyatı. Tek kişilik silikon elyaf yorgan, 280 lira. 18 parça desenli porselen yemek takımı, 685 lira. Altılı magnolia dondurma kasesi seti, toplam 65 lira. Küçük ve zarif çiçek desenli altılı çay seti, 34 lira. Emsan Nostalji emaye kızartma tenceresi, 24 santim boyutunda, 260 lira fiyatı. Ahşap ikili merdane seti, 45 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere.
Nostalji görünümlü düdüklü demlik, 3 litre kapasiteli arkadaşlar, 200 lira fiyatı. Turuncu orkide 75 santim boyutunda 180 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl? Yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Emsan markasına ait 18 parça tatlı çatalı, kaşık ve bıçak seti toplam 260 lira. Metal standlı 21'li baharat takımı 400 lira fiyatı. Üçlü kare kilitli saklama kabı takımı 29 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl? Yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Elektrikli kavurma sacı 2 yıl garantili 380 lira. 8 parça çelik tencere seti 750 lira fiyatı. Sessiz mekanizmalı duvar saati 36 santim çapında 60 lira fiyatı. Farklı renklerde 6 kişilik kahve fincan takımı 199 lira. Beli lastikli eşofman 200 lira. Karaca Bade ikili kesme tahtası seti toplam 135. Karaca Hatır Plus kahve makinesi 3 yıl garantili arkadaşlar 2499 lira. Kili banyo halısı toplam 160 lira fiyatı. Göral porselen 48 parça 12 kişilik yemek takımı 1299 lira. 6 bölmeli bakliyat kutusu 300 lira fiyatı. Kili yataklı kanepe 2400 lira fiyatı. Lira. Kütahya'dan 6 adet seramik çorba kasesi seti toplam 70 lira. Kolay ütülebilir tek kişilik çarşaf 66 lira fiyatı. Elektrikli kavurma sacı 2 yıl garantili 380 lira. Lava döküm krep pizza ve pankek tavası 125 lira fiyatı. Beşli desenli kadın çorap seti toplam 49 lira. Tefal markasına ait krep tavası 25 santim boyutunda 370 lira fiyatı. Dijital baskılı kaymaz tabanlı halı 120'ye 180 santim ölçülerinde 160 lira. Altılı el ve yüz havlu seti toplam 199 lira. Pamuklu ve çift kişilik nevresim seti 180 lira fiyatı. 6 parça granit omlet sahan seti toplam 320 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Üçlü doğrayıcı satır seti toplam 275 lira fiyatı. 13 parça baharat seti arkadaşlar toplam 285 lira fiyatı. Çift kişilik saten nevresim takımı 460 lira fiyatı.
9 parça granit tencere seti, toplam 650 lira fiyatı. Çift kişilik lastikli çarşaf takımı, 80 lira. Aile bornoz seti, toplam 320 lira fiyatı. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 20 parça kutulu çeyizlik bornoz seti, 299 lira. Altılı bambu kapaklı cam kahvaltılık seti, toplam 100 lira. 9 parça kahvaltı seti, toplam 199 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Granit 7 parça tencere seti, içerisinde 2 adet tencere, 1 adet karnıyarık tenceresi ve 1 adet tava bulunmakta, toplam 695 lira. Desenli dekoratif cam tepsi, 149 lira fiyatı. Altılı tatlı dondurma kasesi seti, 35 lira. Karaca Zümrüt 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1850 lira. Açılabilir yemek ve mutfak masası takımı, içerisinde 6 adet sandalye bulunmakta, toplam 2500 lira. Paşabahçe 8 adet çerezlik kase takımı, toplam 165 lira fiyatı. 12 adet erzak ve bakliyat kabı seti, toplam 150 lira. Emsan balık tavası, 32 santim boyutunda, 90 lira. Dijital baskılı kaymaz tabanlı halı, 120'ye 180 santim ölçülerinde, 160 lira. Geniş hacimli ve çift askılı bez dolap, 440 lira fiyatı. Fermuarlı peluş kışlık mont, XT'ye kadar beden bulunmakta, 210 lira fiyatı. Cam tatlı ve kek tabakları, 6 tanesi toplam 175 lira. 6 adet etiketli bambu kapaklı cam baharatlık, 35 lira. Dörtlü sukulent ve kaktüs seti, toplam 32 lira. Mehir 8 parça çelik tencere seti, 699 lira. 7'li standlı porselen baharat takımı, toplam 240 lira. Masa örtüsü, 160'a 250 santim ölçülerinde, 95 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim seti, 180 lira fiyatı. Dekorlu 12 parça çay bardağı takımı seti, toplam 28 lira. Günlük kadın ayakkabısı, 37 ile 39 numara aralığında bulunmakta, 20 lira. Lira. Kare bölmeli ve kapaklı kahvaltılık seti, 70 lira. Emaye kek kalıbı, 28 santim boyutunda, 90 lira fiyat. Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Mermer desenli ikili banyo halısı, 175 lira fiyatı. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 85 lira.
3 adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, her biri 13 litre kapasiteli, toplam 180 lira. 32 parça 6 kişilik porselen kahvaltı servis takımı, toplam 999 lira. Cam tatlı ve kek tabakları, 6 tanesi toplam 175 lira. Kar topu yumurcak el örgü iplikleri, 25 lira fiyatı. Kaymaz tabanlı modern halı, 100'e 200 santim ölçülerinde, 310 lira. Porselen sütlük, tanesi 50 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Porselen yedili standlı baharat takımı, 320 lira fiyatı. Dekoratif aynalı duvar saati, 50 cm çapında arkadaşlar, 200 lira fiyatı. Lira. 2 parça desenli ve baskılı banyo halısı, 100 lira. Nakoka tanesi el örgü ipliği, tanesi 16 lira. Atılı porselen sufle kabı, 95 lira fiyatı. 4 katlı düzenleyici plastik raf ünitesi, 300 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bambu kesme tahtası, 90 lira fiyatı. Ahşap dekoratif cam saat, 27 santim boyutunda, 45 lira. Çift taraflı ve baskılı kırlent kılıfı, 35 lira. Silikon fırçalı cam yağlık ve sirkelik, 35 lira. Yumuşak saplı 7 adet örgü tığ seti, 75 lira. Fakir toz torbasız elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 2700 lira. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 450 lira. Şeffaf askılık, 4 tanesi toplam 35 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 12'li erzak saklama kabı seti, 195 lira.